Herkese merhabalar. Pontus sunucusundan video çekmeye devam ediyoruz. Şu anlık ne yapacağız? Yeni öğrendiğim birkaç bilgi var. Sizlere de bunu eğer ki daha önce görmediyseniz, etmediyseniz, başka bir PvP sunucusunda oynamadıysanız bu bilgi sizlere lazım olacaktır. Temel konu Spellstone Powder nasıl kasarız? Birincisi, oyuna başladınız, VIP key aldınız ve auto mining'iniz burada diyelim. Yavaştan gem kastınız. Şimdi gem kastınız, Opal, Safir, Kristal çıktı. Ben oyunun başından beri bunları bazen satıyordum, bazen biriktiriyordum. 5 farklı karakterde ara ara bakardım. Baktım Sandrez'e falan da para edilmiyor. Bunlar ne işe yarıyor diye bir araştırayım dedim. Ve edindiğim bilgiler dolayısıyla Spellstone Powder çıkıyormuş. Eğer ki oyunun başında ben bu bilgiye sahip olsaydım şu anda farm char'larım varıyordu ve 80-83 tarzı şeylerini açmıştım. Skill'lerini açmıştım. Asas açtım yani skill'ini. 70'ini açmıştık, 75'ini açmıştık. Bir sürü skill açardım. Bugüne kısmetmiş, bugün öğrendim. Sizlere şimdi o bilgiyi aktaracağım. Çözüne geliyoruz. Buradan Manufacturing'e tıklıyoruz. Yes Place dedik. Buradan 50 tane safir, 50 tane opal, 50 tane de kristale tıklıyoruz. Buradan bilmem ne kadar ihtimallik, yanlışım yoksa %50 %50'dir gibisinden bir şey. Yazı tura gibi düşün. Şimdi hocam 50 50 50 koyduk, kombinasyona tıkladık. Spellstone Powder geldi. Ama her zaman bu kadar şanslı olamıyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Kombinasyon dedik, yine geldi. Videonun hikmetine 2'de 2 yaptık. Abi bugün şanslı günümüz gibi ha dayıcım. 502 değil. Şöyle 50 bir daha yaptık. Güzel gidiyoruz ha. %100 vermiyor yani. Aha. Allah. 50k para gidiyor bir turda çevirmeye. Bir daha deniyoruz. Gitti. 7 tane opalimiz eksik. Bu videodaki Spellstone Powder sayımız 4. 300 küsurda bir defa yapamadık. Hemen skill açtırmak için materyal olarak şu anda güncel tutarı 4M ile 8M arasında Spellstone Powder'ların fiyatı değişiyor. Şimdi neredeyiz? Pontus sunucusunun ana panel bölümündeyiz. Buraya Google'a yazarak ulaşabilirsiniz. Şöyle bir yer var. Şimdi tıklıyoruz. Geriye çıkayım. Geriye çıkmadan göstereyim. Şu şekilde. Panele girdiniz. Paneldeyken rehber bölümüne geliyorsunuz. Buradan Hepaşozin bölümü var. Hepaşozin bölümüne tıkladıktan sonra Burada EPA eşyaların nasıl yapıldığı, Shozin'de neler istediği gözüküyor. Bizim işimiz en alt bölümdük. Şu anda HEPA'larla işimiz yok. Burada iki tane bölüm göstereceğim ben size. Deminki bölüm Opal Sapphire Kristal'de 50'şer tane kırdığımız bölüm. Burası. Bir tane daha bölüm var. Burası çok önemliydi benim için. Şimdi fark ettim ben bu bölgeyi. Burada Gem Fragment Box birleştirme diye bir bölüm var. Biz ne yapacağız? Black Gem biriktirmişiz. Silver Gem'e dönüştüreceğiz. Bize unique eşya lazım. Şimdi o işlemi yapacağız. Hemen alt tab yapa yapa bunlara 150 dedi hatırlıyorum. 150. 150 çarpan koyuyoruz. Seri seri basalım. %150 ihtimalle veriyor. Vermemezlik yapmıyor. Hemen seri seri 150 150 kıralım. Ben bunları daha önce kırdığımı gördünüz videolarda vesaire. Ben bunu bilseydim daha önce bunları kırmaya yeltenmezdim. Silver Gem'e çevirdik. Silver Gem'de çünkü CHD atıyor. Oyunun en güçlü silahı şu an CHD Asas Dagger olarak. Bitti hakkımız. Hemen diğerlerini göstereyim sizlere kaçar tane olduğunu. Buradan panele giriyoruz. Green Gem'den 125 tane bir tane veriyormuş. Var mı Green Gem'imiz? Var. 125 adet yapa yapa bunları yapıyoruz. Ben size bunların bitimini yapacağım. Şimdi tekrar tekrar yapmayayım. Videodayken göstermiş olayım. Blue Gem'den 100 taneye bir tane Silver Gem. Yellow Gem'de de aynı şekilde 50 taneye veriyor. Red Gem'de de veriyor. Fakat Yellow'da Red'i yapmanızı tavsiye etmiyorum. Onlarda bilene Silver Gem'den çıkan dropların çoğu çıkabiliyor. Arrogance yapabilirsiniz. 150'ye bundan veriyor. 125'e bunu yapabilirsiniz. Rage'i de yapmak isterseniz bu var. Slotları ötekinleri yapmayın isterseniz. Lechery ile slotta da oranlar yüksek, hani Avarice'e geçirmeseniz de olur. Ama çok fazla maden çarınız varsa tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi videoyu kısa bir bölüyorum. Bu esnada ben bunların bitimini yapayım. Sonra güzel bir gem kıracağız. Gem'i kırarken Silver Gem, Pontus Stone, Accessory Box tarzı eşyaları da kıracağım. Şu şekilde ben size göstereyim kıracağım materyalleri. Inoschest'e tıkladık. Maviyi kıracağız. Avaris kıracağız. Bu iyi gemleri kırarız. Red gem gireriz. Bunları kırarız. Bunları kırarken nelere dikkat ediyorum? Bu esnada bunları da gösterdim sizlere.
Tamam. Silver Gem falan da şeyde zaten. Burada. Üstümüzden önce bir yer ayarlayacağız. Evet, işlemimizi hallettik. Şimdi gelelim gem kırdırmadan nasıl bir teknik uygulayacağız. Üstümüze şöyle 3'er 5'er tane kalanları alalım. Bunu bırak, bunu bırak. Bu gemleri de bırakalım. Bunları kırmayacağız. Ezikleri kırmayacağız. Bunları kıracağız. Tamam. Üstümüze bir ayar çektim. Avaris'ten 129 tane var. Avedon, Şerion'ları bol bol basacağız. Şimdi Şerion ve Avedon'lar nasıl üstümüze gelir? Şimdi gençler aldık buraya elimizi. Aragons'u da atalım. Onu da kırmayacağız. Üstümüze fazlalık istemiyorum yani. Kısaca şöyle göstereyim. Şimdi buraya geldim. Generatöre diyorum ki kırmızı kutuyu kıracağım kardeşim ben diyorum. Tamam diyor da. Ama diyorum ben buradan çıkan eşyaların bazılarını üstümde istemiyorum diyorum. Gelirse üstüme direkt sat diyorum. Misal Shard'ı istemiyorum diyorum. Graham'ı istemiyorum. Blade X'i istemiyorum deyip bu şekilde ben hepsini tamamlayayım. Video kaydına tekrardan devam edelim. Artı diye arkadaşı Priest çitin basabilirim. Beni Rogue'ye çitinlerimi basabilirim. Warrior çitinleri de gelsin basarım. 7'ye 8'e şansını öyle deneriz. Şanslı oluyor. Güzel oluyor benim açımdan. Envanterime bu itemler gelebilir dedim. Lightning Erenion gelirse güzel basarız yani. Lightning Erenion iyi. Glacier Erion'u kapatayım. Ice'e gerek yok. Bu Enion Bow, Smith Hammer, Anguk bunları da kapatalım. Bu şekilde açıyorum. Yani bana buradan bu eşyalar haricinde Hellbreaker yok mu ya burada? Hellbreaker yok değil mi? Dark Vein de yok. Aynen. Kapattığım itemler şu anda direkt Sandres'e satılır hale geldi. Kapatıyorum burayı. 14 adet varmış. 14 adet de 2, 4, 6, 8, 9, 10. 10 adet item olarak gelir bize. O yüzden VIP Storage'ı tıkladım. Start'a tıkladık. Red Gem bu şekilde kuruyorum. Şimdi yapacağım hamlelerde neleri kapattığımı göreceksiniz. Hepsinde bu kadar beklemeyeceğiz. Gördüğünüz üzere altta 22K, 25K, 23K gibi tutarlar gördünüz. Bunlar gelen itemlar. Shard, Raptor vesaire itemleri satıldı direkt. Kırmaya da 70K ücret aldı. Şu şekilde üstte yukarıya çekeyim. Çıkan itemler hiçbir şekilde gözükmüyor. Çıkan itemleri şu şekilde göstereyim size. Sadece Priest çitin atmış bir tane. Bir tane de Rogue çitin atmış. Diğer itemlar gelmemiş bize. Sadece Red Gem kırmızı kutudan iki item almış gibi olduk. Bu şekilde basit basit kırabilirsiniz. 4 tane bunları tıkladım. Dedik. Stop'a tıklıyorum. Üstüme herhangi bir unik gelmedi. Sadece çitin geldi. Çitinleri kapatmamıştık. O yüzden dolayı şöyle VIP atıyorum. Bu şekilde itemlar. Evet, şimdi bakalım şansımıza 112 taneden çıkıyor mu?
Üstüme tıklayacağım. Üstüme gelecek direkt çıkanlar. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Bastım. Bir tane Judy, bir tane Lubol geldi. En azından itemları görmüş oldunuz. Fakat garip bir şekilde aşağı sol alttan ismim yazmıyor benim. Kapattılar herhalde Chaotic Generator'den gelen isimleri. Ya da biz mute mi attık bilmiyorum. Bakalım. Herhangi bir şekilde yok. Bir güncelleme gelmiş olması lazım. Sadece Rampage Org'dan çıkanlar gözüküyor. Chaotic'ten atanlar gözükmüyor. Bir güncelleme gelmiş sanırsam oyuna. Ya da bu karakterde bir problem var. Accessory Box'ta Pantus Stone var. Onları da kıralım hemen bu videoda. Pantus Blue Pontus Stone'un içine şu şekilde göstereyim. Bir sürü item atıyor. Bunları atıyor. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu herhalde şey, artı 3 falan yapıyorsun. Bunlar defans mefans veriyordu. Sol üstünüze gezinip duran talismanlardan. Cash atabiliyor. Bu shell'leri falan filan kapatacağız. Buraya tıkladım. Drop select dedik. Buradan bir tane kıracağız. Hellbreaker vesaire de atıyor arkadaşlar. Şimdi buradan Rons istemiyorum diyorum. Gelen item. Stop dedik. Staff off. Staff geldi. 70 stat'ı geldi elimize. Mage zaten. Değiştirmeye gerek yok. Bunu da basarız. Şimdi arkadaşlar Accessory Box var. Accessory Box büyük ihtimalle buradan kırılıyordur diye tahmin ediyorum. Evet, burada var. Accessory Chest diyor buradan herhalde. Evet, bakalım bu ne gibi item atıyormuş. Exchange dediğim Elf Belt düz attı. Düz. Abi bu item güzel para ediyordur bence. Hani evet dostlar, küçük bir upgrade denemesi olacak. Bu videoya onu da ekleriz. X-Raptor'lar 5. Bunları 7'ye deneyeceğiz. Ama öncesinde çitinleri, bundan önce bunları 6'ya bir deneyelim. Trenleri atarız olmadı 7'ye. Bunlar trenleri 7'ye daha kolaydır. Şimdi çitinleri ya da şöyle yapalım. Artı 6'ya zaten trenleri satacağız. X-Raptor'ı önden sallıyorum. 6 olurlarsa çitinleri yaktıktan sonra geçiririz. Boşa heyecan yaratmayalım. Çok değerli bir item değil zaten artı 6'sı. 7 yapmamız lazım yani. Öyle kısaca söyleyeyim. Yine yandı. Bunu da atalım. X-Raptor artı 6'ya ihtimalleri %40 diyor. 3'ü de yandı. Tabi gerçekse üzücü bir durum bu. %40'a 3'te 3. Şimdi 7 çitim denemesi yapacağız. %10 ihtimalimiz var. Yakmalık item gibi deniyoruz. Şansımıza geçerse. Bir önceki videomuzda bir tane artı 7 çitim basmıştık. Şu anda artı 7 çitinler 90M, 110M, 150M arasında bandında o şekilde satılıyorlar.
Herhangi bir trine vesaire harcamanızı tavsiye etmiyorum. Geçeceği varsa zaten %10 itibariyle geçiyor. Dagger bastım iki tane asasımda. Maalesef ikisi de artı 4 artı 5 şeye geçerken, upgrade yapılırken ikisi de yandı. Bu arada artı 7'ye basarken hiçbir şekilde geçme olmadı. Çitinlere devam ediyoruz. Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Bir tane verse iyiydi. En azından çerez paramız çıkardı. Yok. Vermedi. Bu upgrade'de biraz şanssızlık. Şanssız değil. Bayağı bir gudubetsizlik vardı, öyle söyleyeyim. Videonun sonuna dediğim gibi Sherion videosu koyabilirim. Eğer orada upgrade'de şanssızsak bu video YouTube'a yayınlarım. Böyleyken yayınlamak istemem açıkçası. Çitinleri yaktık. Extraptor'ları yaktık. Şu anda böyle bir kötü bir videoyu atmak istemiyorum açıkçası.